Ben Yaşar Karaca, halterciyim. yetmiş üç kiloda dünya ikinciliğim var ve Türkiye'de de beş tane şampiyonluğum var. on yedi yaşındayım. Daha önceden de spor yapmışlığım var. Tenis, boks. Ama bana en uygun halter olarak düşündüğüm için halterci oldum. Hocamla tanıştım. Kendisi çok iyi insan. Ondan beri beraber çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Yaşar kendi çalışmaları, kendi emeğiyle, antrenörlerin emeğiyle bu noktalara geldi ve biz de ona sadece destek olduk okul idaresi olarak. Uzun çalışmalar neticesinde istediğimiz başarıyı da elde etti ve ülkemizi, bayrağımızı dalgalandırdı, İstiklal Marşımızı söyletti ve bizi gururlandırdı.
Milli sporcu olmanın verdiği bir gurur var. Dışarı çıktığımız zaman normal insanlardan ayıran bir özelliğimiz var. Sporcu denebilmesi için elimizden geleni yapıyoruz ve taşıdığımız bayrağı en güzel şekilde temsil etmeye çalışıyoruz.
Yaşar Karaca okulumuzun çalışkan, dürüst ve sevilen öğrencilerinden biridir.
Hedefim iki bin yirmi dört olimpiyatlarına katılarak kendi ülkemi ve bayrağımı en güzel şekilde temsil edip şampiyon olmak istiyorum. Ve bayrağımızı gönlere çekip temsil etmek istiyorum.